Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir etkinlikle karşınızdayım. Kavanoz süsleyeceğim. Bakalım kavanozdan ne yapacağım? Hadi başlayalım. Evet, şöyle sarı bir şeridim var. Yapışkan bir şerit. Altın renginde. Bunu da kavanozumun etrafına yapıştıracağım. Evet, ilk önce açıyorum. Şeridi açmaya çalışıyorum. Tabii uğraşıyorum. Evet, kavanozun etrafına dolandırıyorum. Evet. Şimdi alt tarafına aynı şeyi yapacağım. Alt kısmına. Evet, yine açtım. Kavanoz bandı açtım ve kavanoza yapıştıracağım. Evet, kavanoza sarı şeridi sardıktan sonra şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir oje alıyorum. Ya da bu akrilik boya da olabilir. Benim elimde bu vardı. Evet, şuralara hafif noktalar yapacağım.
Evet. Hafif boyalar yaptım. Daha sonra şöyle sarı bir kapak tercih ettim uyumlu olsun diye. Bu kapağın birçok çeşitli renkleri var artık. Daha sonra üstlerine de şu şekilde ne yapıyorum? Parfüm kapakları var. Biten parfüm kapaklarınızı atmayın. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, buraya ne yapacağım? Yapıştıracağım. Ve kavanozum hazır. Hadi yapıştıralım. Bunu neyle yapıştıracağım? Tabii ki silikon tabancamı kullanarak yapacağım. Ya da daha farklı kuvvetli yapıştırıcılarla yapıştırabilirsiniz. Silikonumu sıktıktan sonra evet, yapıştırdım. Ve kurumasını bekliyorum. Kavanozum hazır arkadaşlar. Evet, bir diğer kavanozumu da bu şekilde tasarladım.